Sosyal medyada reklam yayınlamak, işletmenizin büyümesine, marka bilinirliğinin artmasına ve hedef kitlenize etkili bir şekilde ulaşmanıza yardımcı olmaktadır. Peki sosyal medya reklam yönetimi nasıl olmalı?
Küçük işletmeler için sosyal medya büyük bir pazarlama bütçesi olmadan geniş bir kitleye ulaşmanın etkili yöntemlerinden bir tanesidir. Hatta en önemlilerinden bir tanesidir. Daha az bütçeyle daha fazla strateji oluşturulabilir fakat bunun için bazı metrikler gerekiyor tabii ki. Yani işletme küçük de olsa, büyük de olsa en önemli şeylerin başında hedef kitleyi belirlemek gerekiyor. Hedef kitleni iyi tanıyor olması gerekiyor markanın ya da küçük işletmenin. Hedef kitleyi belirledikten sonra ardından bir bütçe çalışması yapıyor olmamız gerekiyor. Yani küçük işletmemizin bütçesi, reklam bütçesi, hani sosyal medya da içerisinde tabii ki bunun sosyal medya bütçesi ne kadar, ne kadar vadede nelere temas edebiliyoruz? En önemli maddelerden ikincisi aslına bakarsanız bu. Görsel olarak ne anlatıyoruz? Başında da söylediğim gibi yani markanın rengi, kokusu, dokusu nereye gidiyor, kiminle temas ediyoruz? Bunlar da en önemli maddelerden. Markamız rakip analizi yapıldıktan sonra hangi platformda daha güçlü bir şekilde reklam çıkması gerekiyorsa o platforma odaklanmamız gerekiyor. Ardından da zaten reklam ölçümleri, analizleri yapıldıktan sonra küçük işletmelerde de sosyal medya yönetimi ve reklam yönetimi doğru bir şekilde devam etmektedir ve çok da keyifli bir yolculuk bu.
Sosyal medya reklamları genellikle kısa süreli ve hızlı etki yaratabilir. Ancak bu etkinin sürdürülebilir olması için uzun vadeli stratejilerle desteklenmesi gerekmektedir.
Sabretmek ve sürdürülebilir olmak. Çünkü reklama başladığın ilk gün itibariyle herhangi bir sonuç alamazsınız. Bir markanın yolculuğu vardır. üç ay, altı ay, bir yıl ve devam eden süreçlerden geçer. Dolayısıyla markanın güven veriyor olması, sürdürülebilir oluyor olması çok daha önemli. Yani ne diyoruz son olarak? Markanın baktığımızda sabırla ve sürdürülebilir bir şekilde, güvenli bir şekilde devam ediyor olması gerekiyor yolculuğunda.